Bugün çok değer verdiğim iki insandan doğum günü hediyeleri gelmiş. O kadar heyecanlıyım ki açmak için çünkü birisi Jasmeli'den yani Ece'den gelmiş. Diğeri de Melih'in alfası Gözde'den gelmiş. İkisini de sizle beraber açmak istiyorum. İlk olarak Ece'ninkinden başlamak istiyorum. Galiba kıyafet Zara yazıyor. Ece'nin zevkine çok güveniyorum çünkü geçen sefer de bana çok güzel bir hediye almıştı. Wow. İlk olarak şöyle bir gömlek çıktı. Ben böyle gömlekleri çok severim. Yani bunun içine tişört giyerek bunları kombinleyeceğim yani kısacası. Pantolona bayıldım arkadaşlar. Şunun desenleri. Beni bu kadar iyi tanıyamazsın Ece. Harika. Bunu bir sonraki videoda kombinleyeceğiz beraber. Şimdi canımın içi, kurban olduğum Melih'in alfası Gözde'den bir hediye var. Bana Stanley almış. Bir de istediğim rengi aldığını söylüyor. Bu beni daha çok heyecanlandırdı. Günlerdir kahverengini arıyorum ve asla da bulamıyorum. Oha! Ya alfa ya. Her zaman doğum günüm olsun istiyorum. Bu şaka mı? Buna bayıldım gerçekten. Tam istediğim. Ben de bunun siyahı vardı ama bu favorim oldu artık. Bunu kullanacağım. Bayıldım. Gözde ve Ece'ye buradan çok teşekkürlerimi gönderiyorum. Onları çok seviyorum. Hediyeler gerçekten benim için çok kıymetli. Bunları bir ömür boyu saklayacağım. Sizleri çok seviyorum. Çok teşekkür ederim.